Herkese merhaba. Bugün beraber e, sulu boyayla bir geyik çizimi yapacağız. E, A dört kağıdına ihtiyacımız var. A dört kağıdımızı dik tutuyoruz. Yukarı kısma geliyoruz ama tam tepeden başlamayacağız. Hafif ortaladık. Bir tane yuvarlak çiziyoruz. Yuvarlakla geyiğin kafasını oluşturduktan sonra kafasının üzerinden iki tarafa boynuz yapacağız. E, düz bir çizgiyle başlıyoruz. Uçlarına e, sanki ağacın dallarıymış gibi küçük dallar ekleyerek boynuz çizimini bitiriyorum. Boynuz çizimini yaptıktan sonra yeniden kafaya geldim. Yuvarlağımın içine boynuzların köşesinden içeriye doğru iki tane yay çıkartıyorum ama yayların ucunu birleştirmiyorum. Yayların iki ucuna bir tane yuvarlak ekleyerek e, birleştiriyorum. O yuvarlak burnu oluyor. Onu yaptıktan sonra yayların iki tarafına gelip kapalı göz yapacağız. İki tane e, minik yay çizgisi atıyoruz. Sonra ağzıma ekliyorum. Sıra geldi vücudunu yapmaya. Kafamın tam ortasından hafif kıvrımlı bir çizgi çiziyorum. Çizgiyi yan bir şekilde devam ettiriyorum ve döndürüyorum. Ondan sonra e, kafaya tekrar geri dönüyorum. Çizdiğim boyun çizgisinin karşısına geçiyorum. Arada biraz boşluk bırakarak ön taraftan aşağıya doğru bir tane daha kıvrımlı bir çizgi çiziyorum.
Gövdesini tamamladıktan sonra ön taraftaki çizginin ucundan aşağıya e, geyiğimizin ayaklarını ekliyorum. Ayaklarını ekledikten sonra aradaki kalan boşluğa e, bir yayla birleştiriyorum. Ayaklarımı da çizdikten sonra geyiğimin geri kalan kısımlarını tamamlayacağım. Geyiğimin boğazından aşağıya doğru bir çizgiyle gövdesini ayırdım. Sonra e, gövdesinin üzerine büyüklü küçüklü benekler ekledim. Beneklerimi de ekledikten sonra küçücük bir şekilde kuyruğunu ekliyorum. Kuyruğunu da tamamladıktan sonra yere yarım bir daire ile yer çizgisini belli ediyorum. Sonra yer çizgisini de ekledikten sonra yer çizgisinin üzerinden çıkacak olan yaprakları ekleyeceğim. Birbirinden ayırmadan birbirinin üzerinden çıkacak şekilde yer çizgisini çizdiğim o yarım dairenin üzerini komple büyüklü küçüklü yapraklarla süslüyorum. Tabii ki bu arada yaprakların içindeki düz çizgi ve yaprakların damarlarını göstermeyi unutmayalım.
Aynı işlemi yer çizgisi boyunca tekrar ediyorum. Geyiğin arkasını yapraklarla dolduruyorum. Yapraklarımı yaptıktan sonra gökyüzünden aşağıya inen su damlacıklarını da ekliyorum ve sonra boyamaya geçiyorum.
Şimdi boyamaya başlıyoruz. Nasıl yapacağım? Ee, gökyüzünde bir geçiş elde etmek istiyorum. O geçişi nasıl yapabilirim? Renkleri birbirine karıştırarak ve suyla dağıtarak yapacağım. İlk önce sarı rengimi alıyorum. Gökyüzünün köşesinden başlıyorum. Birazcık sarı renk sürdükten sonra turuncuyu boyamlı fırçama sürüyorum. Sarının yanına turuncuyu ekliyorum ve bunları beraber suyla karışmasını sağlıyorum. Aynı işlemi bütün gökyüzü boyunca devam ettiriyorum. Evet, gökyüzünü boyadım. Gökyüzünü boyadıktan sonra şimdi sıra geldi geyiğimi boyamaya. Geyiğimi ben kahverengi boyuyorum. Geyiğimi boyadıktan sonra yerdeki yer çizgisinin içerisine ben çimen gibi olmasını istiyorum. O yüzden açık yeşil ve koyu yeşili birbirine karıştırarak aynı gökyüzünde yaptığımız gibi yerde de bir tonlama yapıp orayı tamamlıyorum.
Sıra geldi yapraklarımı renklendirmeye. Yapraklarımı biliyorsunuz damar çizgileriyle bir sürü küçük küçük bölümlere ayırmıştım. O yüzden her bir bölümü farklı renklere boyayarak yapraklarımı tamamlıyorum. Yapraklarımı tamamladıktan sonra damlalarımı boyayacağım, yerdeki yuvarlakları boyayacağım ve geyiğimin boynuzunu çok açık bir gri boyayarak geyiğim, geyik resmimi tamamlamış olacağım.
Evet, sulu boyayı artık tamamladım. E, sulu boya işlemimi tamamladıktan sonra artık resmimi bitirmem gerekiyor. Nasıl bitireceğim? Resmimi birazcık belirginleştirmek istiyorum. O yüzden siyah bir keçeli kalem alıyorum ve resimde gördüğüm bütün çizgilerin üzerinden ve etrafından siyah keçeli kalemimle geçiyorum. Keçeli kalem işlemi de bittiğine göre artık resmimiz hazır.